Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko Android televizyonda ekran yansıtma işlemi nasıl yapılır, telefon veya tablet ekranı nasıl yansıtılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Beko Android T V ve Android telefon ve tabletin menüsünden Smart View, paylaş ve bağlan, Miracast, kablosuz ekran ve benzeri yazan paylaşma seçeneğini bulup açıyorsunuz. Açtıktan sonra Beko Android televizyon ile kendi Android e, telefon ve tabletinizi bağlayabilirsiniz. Harici uygulamalar da indirebilirsiniz. Google Play Store'a, yani Google Play Store'dan telefon veya tabletinizi ekran yansıtma uygulaması indirdikten sonra kolaylıkla bu ekran yansıtma üzerinden telefon veya tablet ekranınızı televizyonunuzun ekranına yansıtabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.